Arkadaşlar, bugün sizlerle GreenDefi adı altında Brokoli'den bahsedeceğim. Brokoli Network'ten bahsedeceğim. İlk olarak Waitlist'i ve Whitelist'i var. Waitlist dediğimiz bekleme listesi. Buradan tıklayarak e-postamızı yazarak bu listeye katılabiliyoruz. Bazen waitlistlerde de ödül gelebiliyor. Whitelist seçeneğimiz de burada. 50 kişi kazanacak. Herkes 50 kişi arası 50 kişi kazanacak bu listeye katılanlardan. Herkes 100 dolarlık alabilecek. Projeye geldiğimizde neden bu projenin önemli olduğunu sizlere anlatacağım. GreenDefi projesi bir iklim değişikliğine karşı pozitif bir etki yaratmak istiyor. Bu bir token. Aynı zamanda da burada kaydedilen paralar iklim değişikliği için, işte bir ağaç dikimi için kullanılacak. Bunun da sebeplerini anlatıyor. Şimdi ilk olarak geldiğimizde biliyorsunuz ki geçenlerde Elonmusk Bitcoin'in çevreye zarar verdiği için, ekosisteme karbondioksit ürettiği için, bu üretilen cihazlarla elektrikle üretildiği için zarar verdiğini söylemişti. Bu sebeple de Bitcoin alımlarını durdurduğunu söylemişti Tesla'da. Böyle bir olay yaşanmıştı. Bunun üzerine böyle bir proje üretilmiş. Biliyorsunuz tüm dünyada iklim değişikliği, yangınlar önemli bir sorun haline geliyor. 1,5-2 derecesinde dünyada iklim sıcaklık arttı. Bu da büyük bir sıkıntı. 1.3 olması lazım diye biliyorum şu an. 1.1,5 çok tehlikeli olarak söyleniyordu. Geçenlerde takip ettiğim bir bilim insanı tarafından. İlk olarak neyden bahsediyor burada arkadaşlar? İlk olarak genel bakışta bayağı güzel bir özet hazırlamışlar. Genel bakış, hedeflenen sorun, simgesi, merkezi olmayan dengeleme süreci olarak. Mesela diyor ki burada arkadaşlar, DeFi topluluğundan bahsediyor. Harvard araştırmasına göre yaratılan her bir dolar kripto para birimi değeri sağlık ve iklim açısından 0,66 dolarlık zarardan sorumlu. Çok büyük bir oran arkadaşlar. Bunun önüne geçmek istiyorlar. Bunun içinde bazı şeyler üretmişler arkadaşlar. Mesela burada şöyle tıkladığımızda şöyle launch demo diyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki yarım Ethereum almak istiyoruz biz diyoruz, değil mi? Burada işte 1114 DAI, DAI dediğimiz USD'nin eş anlamlısı. Yani birebir dolara sabitten bahsediliyor. Burada ne kadar zarar verdiğinden bahsediyor. 50 kilogram işte karbondioksit ayak izi, 12 kilowatt işte şeyden bahsediliyor. Senin etkin diyor. Burada yap diyor. Doğaya verilen zarardan bahsediliyor. Bunun içinde GreenDefi diyerek adlandırdı brokoli. Şöyle bir çözümün öneriyor arkadaşlar burada. Şimdi hedeflenen sorunlar diyor. Kitlesel evlat edinmeye yönelik birinci tehdit. Karbon ayak izini azaltmaya çalışıyor. Yenilenemez enerji. Türkiye'den bahsediyor. Merak, bunu görmemiştim az önce.
Sera gazı emisyonu. Tek bir Ethereum işleminden 40,4 kilogram karbondioksit, yaklaşık 89.563 Visa işleminin karbon ayak izi veya 6735 saat YouTube izleme kadardır. Yani verdiğimiz her bir Ethereum işlemi buna zarar veriyor. Peki buna nasıl zarar veriyor? Biz her işlem yaptığımızda bu Ethereum fee ücreti ödüyoruz. Bu Ethereum sınırsız, arzı sınırsız olduğu için bunlar cihazlarla üretiliyor ve bunlar elektrik harcıyor. Bu süreçte bunun bu kadar üretilmesi bu kadar fazla doğaya zarar veriyor. Bunun da önüne geçmeye çalışıyorlar. Tek bir BTC işlemi 1.77 golf topu değerinde atık üretir ve Bitcoin işlemi başına yaklaşık 135 gram e-atık anlamına gelir. Gördüğünüz üzere dünya değişiyor, sorunlar da değişiyor, küreselleşiyor. Bunun için de yeni çözümler üretiliyor arkadaşlar. Vizyonlarından bahsediliyor burada. Yeşil devrimden bahsediliyor. İlk iklim pozitif merkezi olmayan DApp'lerden bahsediliyor. Burada kazanılan bir paradan bahsediliyor. Mesela diyor ki biz katmanları diyor. Siz burada işlem yapıyorsunuz ya, DEX oluşturacaklar. Burada yani DEX nedir? İşte DApp'lar var bir de. Burada aradaki siz farkı slippage'ı ayarlıyorsunuz. Biz diyor 0,05 ile %10 arasında değişecektir diyor. Bu arada mesela diyor biz diyor diğer borsalardan, likitte sağlanmış borsalardan bu işlemi bulacağız. Atıyorum biz diyor %9.0'a bu işlemi hallettik ya diyor. %1'ini diyor biz alacağız diyor. Siz eğer bu şekilde ayarlarsanız diyor, %10'una kadar ayarlarsanız diyor. Biz orada o bir alacağız diyor, aradaki daha şey farkı bulduğumuz için diyor. Bunu diyor doğaya aktaracağız diyor. Bu tokenler burada kalacak diyor. Bunun da belli bir miktarı diyor çevreye geri gelecek diyor. Aynı zamanda Layer 2'den bahsediliyor. Layer 2 kullanılacak. Layer 2 ile Layer 1'in farkı şöyle arkadaşlar. Mesela Layer 1'de yaparken işlemleri Ethereum'un direkt üzerinden ödüyorsunuz işlemleri. Ancak yine Layer 2'ye geldiğimiz zaman burada ödenen işlemler o tokenin kendisi üzerinden oluyor. Daha sonra orada işlemlerimizi kolayca yapabiliyoruz Layer 2'de. Daha sonra Layer 2'den Layer 1'e taşıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böylelikle işlemlerimizi şey yapmış oluyoruz. Ucuza getirmiş oluyoruz. Aynı zamanda da işlemleri Ethereum ile ödemediğimiz için doğaya daha az zarar veriyoruz. Böyle bir vizyonları var, böyle bir misyonları var. Gerçekten hoşuma gitti anlatılan şeyler. Bir de bir NFT pazarından bahsediliyor. Ağaç dikmek için oynayarak kazanılanlardan bahsediyor. DEX borç verme yatırım platformu. Günlük görevleri tamamlayın. Örneğin brokoli hakkında bir tweet'e yanıt verin. Dijital ağaçlardan alın. Görevler tamamla doğrulanmasına dayalı olarak diyor. Arkadaş tavsiye et modelinden bahsediyor. Eğer doğrulanmış bir influencersanız onlardan bahsediyor. Gayet güzel bir proje.
Bu projede peki neler olacak arkadaşlar? Borç alma, borç verme, ondan sonra DEPS dediğimiz hani bu PancakeSwap'ta işlem yapıyoruz ya bu. Bir de DEX var. DEX de arkadaşlar merkeziyetsiz borsa. Hani Binance'da işlem yapıyoruz, orada listeler var. En yukarıdan alınıyor. Limite işlem konuluyor, işte şurada al burada sat gibi. Buna da DEX deniyor. Burada merkeziyetsiz borsa. Buralarda kimlik doğrulamıyorsunuz. Burada yaptığınız tek işlem buraya paranızı gönderiyorsunuz. Ethereum artık Ethereum'sa ya da işte Pancake şeyse BSC andaysa BSC gönderdikten sonra bu coinleri burada işlem yapıyorsunuz. Binance'da işlem yapar gibi düşün. Burada kimlik doğrulamıyorsunuz ve kimseye hesap vermiyorsunuz. Bunun için de diyor ki biz brokoli olarak da içinde hem DEX barındıracağız hem DEPS barındıracağız diyor. DEPS'te işlemler direkt yapılıyor. Diğer borsalardan da çekilebiliyor o zaman onların teknolojisine bağlı olarak. Mesela atıyorum Pancake'de işlem var. Daha uyguna, daha yakın fiyata şeyde bulmuş. Mesela işte bir inçte bulmuş. Onun içinde varsa o likidite havuzunda varsa oradan alıyor. Bu teknoloji böyle çalışıyor. DEPS'ler daha çok. DEX'ler de işte orada dediğim gibi Binance işte Gate.io gibi çalışıyor arkadaşlar. Burada işte borç almadan borç vermekten bahsediyor. Ondan sonra DeFi platformlar için kazan kazan maliyet yok. Yalnızca müşterinize işlemden iklim maliyetini dengeleme seçeneği sunmanın faydaları. Yani size bir zararı yok. Burada yaratılan şeyin aynı zamanda da doğaya faydası oluyor arkadaşlar. Bundan bahsediliyor. E-atık mesela her iklim ücreti ödemesinden fon alacak 3 neden vardır. Karbon ayak izini dengelemek için dikilen ağaçlar, gelişmekte olan ülke yenilenebilir enerji proje yatırımları, e-atık toplama ve geri dönüşüm programlarının finansmanı, ağaç dikimi, yenilenebilir enerji projeleri. Bunlardan bahsediyor genel olarak. Benim bu proje gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel hazırlanmış gibi gözüküyor. Bir de yol haritasına baktığımızda şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Üçüncü çeyreğin 2020'nin 3. çeyreğinde Brokoli DEX'i geliştirmekten bahsediyor. DEX protokolü üzerinde çalışan teknik ekip işlemden dengeleştirilmesine izin veriyor. İklim toplumun tanıtılması, brokoli token hissesi olanlar bağışlanan fonlar tahsisine oy verecek. Brokoli Vol 2 diyor. 4. çeyrekten bahsediyor. İklim ekibimiz tüm büyük madeni paraların ve jetonların ayak izini hesaplayacak. Yani siz diyor ki burada ben diyor burada geleceksiniz, işlemlerinizi yapacaksınız. Burada her yaptığınız işlemde ne kadar ayak izi, ne kadar doğaya zarar verdiğinizi biz aşağıda göstereceğiz. Bunu hesaplayacağız diyor. Brokoli API'sini diğer platformlara entegre etmek için DApp'lerin lansmanı için iş geliştirme, ağaç dikimi, yenilenebilir enerji projesi ve e-atık toplama ve geri dönüşüm ortaklıkları, DApps entegrasyonlarını etkinleştirmek için Binance Smart Chain'de başlatma, Başka blockchain'lerde de olacağından bahsediliyor. Teknik mimari olarak Brokoli'nin DEX'ini kendi altyapısını ve likidite havuzlarını oluşturmadan diğer DApp'lere yeşil bir ağ geçidi olarak hareket etmek için Uniswap, SushiSwap ve diğerleri gibi üçüncü taraf DEX'leri kullanacak. Brokoli'nin DEX'i likidite parçalanması ve gaz verimsizliği üzerinde sınırlı etkiyle likidite sağlayıcına sermayelerin kullanıldığı fiyat aralıkları üzerinde daha fazla kontrol sağlayan otomatik bir piyasa yapıcısından yararlanacak. Bu birden farklı şeyden yararlanacağını söylüyor. Mesela burada nasıl yarattığını bahsediyor. Tolere edilen 0.5 diyor. Token swap'tan bahsediyor. Yaptığından bahsediliyor. Ethereum brokoli. Slippage oranı diyor iklim değişikliğinde diyor. Gerçekte slippage oranı diyor 0.3. Sen diyor 0.5 ayarladın diyor. Gerçekte normalde sen 0.3 slippage de alacaksın diyor. Ben diyor bunun 0. Klima iklim fee olarak sizden alacağım diyor. Bunu da diyor iklim değişikliğinde kullanacağım diyor. Gayet güzel bir proje. Geleceğin projesi olabilir. Gerçekten büyük yatırımlar alabileceğini düşünüyorum. Gerçekten dediklerini yapabilirlerse. Şimdi arkadaşlar burayı böyle anlattım. Buradan waitlist'e bu şekilde katılabilirsiniz. Aynı zamanda ilk önce bu sayfaları dediğim gibi takip etmek gerekiyor. Bir de chat kısmı var. Telegramlar adreslerine giriyoruz. Şu an 11.000 kişi takip ediyor. Şimdi şöyle girmeye çalıştığımızda ben de hata verebilir. Çok fazla grupta olduğum için. Şimdi şöyle çıkayım bir tanesinden. Girdikten sonra bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir saniye. Buraya geliyoruz. Burada mail adresimizi yazıyoruz. BSC ya da ERC adresimizden bahsediyor. Bu adresimizde her zaman bildiğimiz üzere buraya giriyoruz. Daha önce birkaç airdrop'a katılmıştık. Ben Matic Network'e baktım. Birkaç airdrop gelmiş. Öyle çok fazla para etmiyor ama en azından para ediyor. Önemli olan o. İlerleyen zamanlarda iyi yerlere geleceğini düşünüyorum onların da. Buraya adresimizi yazıyoruz. Daha sonra buraya da adresimizi yazıyoruz. Bu adresin böyle olması lazım. Bunları gönderiyoruz. Bu şekilde çekilişe katılıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben projeyi çok beğendim. Biraz da araştırma yaparak daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim.